Selamünaleyküm arkadaşlar, nasılsınız? Umarım keyiflerinizdedir. Bugün sizlerle beraber yeni bir Brawl Stars videosuyla karşınızdayım. Bu Brawl Stars videosunda arkadaşlar dünden itibaren şey geldi, yeni sezon geldi. Ama ben bunun videosunu şey yapacağım, başka bir zaman atacağım ama muhtemelen bugün başka video attım. Yarın da bu videoyu atacağım. Yani siz bu videoyu izlediğinizde yarın izlemiş olacaksınız. Hadi siz söyleyin, anladınız siz. Bu videoda yeni sezonla birlikte şey yaptı zaten. Yeni sezon başladı. O kutu zaten küçük kupa kutusu çıktı zaten. O yüzden çok da bir şey beklememek lazım. Neyse. Buradan aşk bombası var. Glowbird de şeydeyken geldi. Yeni gelen karakter Glowbird. Buradan da yeni sezonun Brawl Pass'i de bulunuyor arkadaşlar. 4 kasa anahtarı buradan açacağız. Ve %30 ilerlemeyle 25'e kadar gelmişiz. Şimdi bunları biz bir hızlıca alalım arkadaşlar. Şu hediyeleri falan şey yapayım, saklayayım. Çünkü yeni gelen güncellemeyle birlikte Brawl Pass'i fulllemek de eskisinden artık daha kolay. Bu yüzden diyorum ki kutuları bir şey yapayım. Ondan sonrasında da videosunu çekerim. Şeydeki gibi, eski günlerdeki gibi yaparım diye dedim. Bu arada oyuncu spinlerden de ayıcı olarak dışı olması da güzel. 100 kredi savaşçı anahtarı. Geçelim. Çok da bir şey yoksa şey beklememek lazım zaten. Kaynak anahtarı. Buradan da yine kaynak anahtarımız bulunuyor. Buradan da Buffy anahtarı. Gerçi sonraki güncellemeye kadar Buffy anahtarı bence gereksiz ya. Buradan da 100 elmas. Güzel. Buradan da açıyoruz. Kostüm anahtarı. Güzel. Mega kutuyu şimdilik açmayacağım. O yüzden şey yapmam gerekli. Dediğim gibi sezona saklarım. Oradan da videosunu çekeriz yine. Şimdi 3 tane kaynak anahtarım oldu arkadaşlar. Buradan 3'ünü mücevhere şey yapsak. Altında zaten şey var. 3 tane destansı skin alabileceğiz arkadaşlar. Şimdi alabileceğimiz destan skinlere bakalım. Karate Spike'ı alalım arkadaşlar.
Ya sonuç olarak ne yalan dediğim gibi 3 tane şey yapabiliyoruz. Desans skin alabiliyoruz. 159 saçı da bir tane de şey alabiliyoruz lan. Brown Friends skinlerinden, ya özel skinlerden birini alabiliyoruz işte artık anladınız siz. Buradan korkunç Profesör Barley'i alalım abi. Tamam. Başka bakalım destan skinlerden Megbull var. Çoğu destan skin'i zaten almışız bile. Rocket Brown'u geçelim. Şimdilik almayacağım. Çılgın Palyaço şey alınır ama. Carl alınır arkadaşlar. Da yine Karate sezonlarından birisi. Artık skinler de nedense şey yapmamaya başladı ya. Sarmamaya başladı nedense benim açımdan, bilmiyorum. Neyse şuradan bakalım. Tata Edgar alacağız da önce şey yetiyor mu bakalım. Yok, 19 elmas aga yetmez. Buradan şey yapalım aga. Tata Edgar'ı alalım gitsin. <laughs> Bazıları beğenilmeyen skin ama gene şöyle söyleyeyim. Tata Edgar güzel bir skin arkadaşlar. Ne yalan söyleyeyim. Oyuncu simgesi olarak da gelmesi de güzel oldu arkadaşlar. Onu da söyleyeyim. Şimdi Aşk Globert ile Aşk Bombası modunu oynayacağız. Ya başka bir videoda da Mega Aşk İksiri Squeak videosunu da çekerim diyerekten maçımıza geçelim. Evet, bu oyun modu bu arada şey iki kişilik oynanıyor. Yani kısacası 4'e 4 oyuncu olarak şey yapılıyor. Bu herhalde şöyle arkadaşlar. Her yakar top gibi düşünün. Aynı şey gibi. Ha, olur diye hani. Oo, 32.767 ne lan öyle? <laughs> Herhalde verilecek maksimum hasar o herhalde. 32.767. <laughs> Neyse gene double kill attığımdan kastım şöyle. Bu oyun modu güzel. Yıldız oyuncu da olduk aynı zamanda. Şimdi bir diğer maçımıza geçelim. Evet, geçtik ikinci maça arkadaşlar. Yani anlayacağınız aşk bombası şey yapıyor. Tek atıyor diyelim. Evet, gördüm. Her işleyen bomba da 32.767 vuruyor. <laughs> Yani adeta şey gibi, yakar top gibi arkadaşlar, öyle söyleyeyim. Yani geçen vardı ya şey, yakar top oyun modu vardı ya hani. Birebir onun benzetilmesi olduğunu düşünüyorum arkadaşlar. <laughs> <laughs> Yine aynısı oldu. Güzel. Bu da kolay maçtı. Zaten bot maçı olduğu için gayet normal de. Şimdi bir diğer maçımıza geçelim. Evet, geçtik bir diğer maça. Ya bu aralar video atamamın nedeni daha çok yeni video çekmeye üşeniyorum bu ara nedense. Çünkü şöyle eski stoktaki kalan videoları da şey yapmış da değilim, bitirmiş de değilim açıkçası. Ondan dolayı da yani yeni video çekmeye falan şey yapıyor, üşeniyor gibiyim. Yoksa gene şey yapmayı severim, video çekerim. Oha bu ne lan? Oha Brock ölmesine rağmen hala canlı lan, what? Oha! Arkadaşlar bak şu olaya bakın. Heh. Harbi ne olduğunu gördünüz değil mi siz de? Tamam güzel. Bir tane daha şey yaptık mı tamam. Bir tane daha geldi gerçi bana. Tamam donduruyor zaten şey yaparken canı bitince. Gene bize fırsat oluyor, güzel. Şimdi bir diğer maçımıza geçelim. Tamamdır, bir diğer maçımıza geçtik arkadaşlar. Şimdi burada da yine aynı şekilde şey yapacağız. Yani tam şey yaparken. Gerçi Draco hariç muhtemelen Draco iş yapıyor şeyle, ilk aksıyla birlikte. Aa bak gene aynısı oldu gençler. Aynen gene aynısı oldu. Tamam güzel gitti. Tabi bu aşk bombası bu arada bir rakibe denk geldiği anda patlıyor. Onu da söylemek istiyorum. Ah be vuramadım. Aa lanet olsun. İşlemedi. Bu hiç vuramadım ki. Tamam bizim Beri halletti. Güzel. Maç gene biraz şey yapmış olabilir de. Yine yaptık bir şeyler. Buradan da günlük kill görevini de tamamladık. Tamamdır, artık son maçımıza geçelim. Ölüş yapmakta kaos hediyesine gelince de şey yapmak istemiyorum. Videoyu çok da şey yapmak istemiyorum. Uzatmak istemiyorum. Çünkü şey de var. Kaybetme animasyonu da nasılmış onu da şey yapmanızı istiyorum. Görmenizi istedim. O yüzden çok da videoyu uzatma gereği duymadım. Yani uzatmak istemiyorum anlayacağınız.
Ya maçlar kısa geçiyor bot maçı olduğundan ötürü ama gene her türlü ihtimale karşı videonun uzaması ihtimalini göz önünde bulundurarak böyle yapma gereği duydum ve şarjım da bitiyor. <laughs> Şimdi böyleymiş arkadaşlar, onu da görmüş olduk. Şimdi kaybetme animasyonuna bakalım. Tamamdır, buradan şey yaptığımızı öldürdüğümüze göre kaybetme animasyonu da arkadaşlar Glowbird'ün bu şekildeymiş. Onu da görmüş olduk. Bu videoda şey yaptık. Glowbird oynayıp yeni sezonla birlikte aşk bombası gameplay videosunu çektim. Başka bir zamanda, yani başka zamanda dediğim bir sonraki videoda herhalde Mega Aşk İksiri Squeak videosunu çekerim diye düşünüyorum. Umarım bu videoyu beğenmişsinizdir. Beğenseniz like atmayı unutmayınız. Sağda ve solda iki tane videom var. Önceki iki videoma bakabilirsiniz. Abone ol butonundan sonra kanalıma abone olabilirsiniz. Bir sonraki Brawl Stars videolarında görüşünceye dek kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Seviliyorsunuz.